Arkadaşlar herkese merhabalar. <laughs> Buradayım. Ne haber, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şimdi e, bugün tabii ki takdir edeceğiniz üzere arkamdan anlaşıldığı üzere MediaMarkt mağazasındayım. Bugün MediaMarkt mağazasına niye geldim? Açıkçası öğrenciler için bazı ürünler var. Tabii ki okullar açıldı. E, birçok insan da şu anda okullarına gitmeye başladı. Birçok genç arkadaşımız. Ve onlara böyle önerebileceğim bazı dediğim gibi güzel ürünler var. Fiyatı uygun ürünler var. Bununla beraber burada zaten birçok kampanya var. Hem işte MediaMarkt mağazalarına hem mediamarkt nokta com nokta tr'ye gelip bu ürünlere göz atmanız burada mümkün. Bu ürünleri en azından dokunarak incelemeniz de mümkün. Bence bu da en önemli detaylardan bir tanesi. Burada hakikaten fiyat odaklı birçok ürün var. Onları biraz göstereceğim size. Tabii ki fiyat odaklı olmayan <laughs> bayağı pahalı olan ürünler de var. Onları da tabii gösteririz. E, açıkçası öğrenciler için yani ne alınabilir diye soruyorsanız bilgisayar alınabilir. Tabii ki laptop alınabilir. Şu anda herhalde her öğrenci ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi laptop. Laptop standına gidelim. Özellikle oyuncular için oldukça agresif, fiyat anlamında da agresif ürünler var. Hadi gelin onlara bakalım. Şu anda yani burada standdayım ve tahmin edeceğiniz üzerine yani her yer yer gök bilgisayar. Yani çok çok fazla bilgisayar var. Yani arkada da bilgisayarlar var. Yani burada da bilgisayarlar var. Şimdi benim açıkçası ilgimi şu mor renkte şu Acer'ın bu dizüstü bilgisayarı çekti. Yani rengi hakikaten çok enteresan. Mor renkte ilk defa görüyorum bir bilgisayar. Bu üründe i beş bir Yonga seti var. Bununla beraber tabii ki sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki hafıza var ve yani on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz şu andaki fiyatı öyle yani. Eylül'ün arkadaşlar yirmisi itibariyle çekiyorum bu videoyu. Baktığınız zaman fiyatı bana sorarsanız oldukça uygun. Bu ürünü değerlendirebilirsiniz. Şurada oyuncu bilgisayarları var. Tabii yani dediğim gibi yani yer gök bilgisayar arkadaşlar. Yani çok fazla bilgisayar var. Hatta burada mesela şöyle birçok insanın da bence ilgisini çekebilir. Çünkü insanlar fiyat odaklı da ürünlere yöneliyor. Mesela burada altı bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Casper'ın bir tane bilgisayarı var. Ee, burada baktığınız zaman yine burada arkadaşlar bir tane bilgisayar görüyorum. Burada Lenovo'nun bir tane bilgisayarı var. Bu da altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Tuşları falan bence gayet güzel, gayet kullanılabilir bir durum. Tabii ki şunu söyleyelim. Yani Celeron bir işlemci var ve bu tarafta işte dört gigabayt hafıza, yüz yirmi sekiz, yani dört gigabayt RAM özür dilerim, yüz yirmi sekiz hafıza falan. Yani çok böyle büyük şeyler beklemeyin ama özellikle evde bir bilgisayara ihtiyacınız varsa bunu kesinlikle tavsiye edebilirim. Bununla beraber burada tabii ki oyuncu bilgisayarları var. Benim çok fazla dikkatimi çeken bir ürün oldu. i yedi on üçüncü nesil bir i yedi işlemci var arkadaşlar burada. Ve baktığınız zaman bu Victus markası da son dönemde çok popüler olmaya başladı. on altı gigabayt RAM var ve bir terabayt hafıza ile beraber geliyor. Bunda arkadaşlar dört bin altmış ekran kartı var. Yani dört bin altmış ekran kartlı şu anda en uygun fiyatlı ürün dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Hemen yanında kardeşi var i beşte arkadaşlar ve bunda da üç bin elli Ti ekran kartı var. Onun da yirmi altı bin T L seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bunun kırk iki bin T L seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani bir oyuncu bilgisayar almak istiyorsanız gerçekten de şu Victus markasını kesinlikle ama kesinlikle tercih edebilirsiniz. Bu arada her iki üründe de yani hem i beşlide hem i yedide yüz kırk dört hertz ekran tarım hızı olması da yine oyuncuların bence oldukça hoşuna gidecek detaylardan bir tanesi. Tabi oyuncu bilgisayarı diyorsak burada da şu anda gördüğünüz üzere burada da farklı farklı oyuncu bilgisayarları var. Hatta Ya fiyat anlamında yani seksen üç bin T L'lere çıkan bir e, oyuncu bilgisayarı da burada görebiliyorsunuz. Açıkçası her bütçeye göre bilgisayar MediaMarkt'ta mümkün. Özellikle öğrencilerin bunu, bunları çok fazla merak ettiğini biliyorum. Çünkü birçok genç arkadaşımızın özellikle okulda çok fazla bilgisayar ihtiyacı var. Buraya gelip arkadaşlar kendi bütçenize göre hem uygun fiyatlı ürünleri hem de çok yüksek ürünleri, çok yüksek fiyatta ama çok yüksek donanıma sahip ürünleri de buradan alabilirsiniz. En azından bunları görme, burada deneyimleme imkanına da sahipsiniz. Şimdi oyuncu donanımından bahsediyorsak, oyuncu bilgisayardan bahsediyorsak burada oyuncu bilgisayarlarını açıkçası tamamlayacak birçok ürün var. Hakikaten çok güzel ürünler var. Bunları tek tek test etme imkanına sahipsiniz burada. Ve burada Razer'ın arkadaşlar bir standı var. Muhteşem görünüyor. <laughs> Yani kendi yeşille beraber yaptığı çok özel bir stand. Burada özellikle şu oyuncu klavyeleri falan sizler tarafından da çok fazla ilgi çekiyor ve baktığınız zaman fiyatları da uçuk kaçık fiyatlar da kesinlikle görmüyorum. Bugün şu oyuncu klavyelerinin yani dokuz yüz yirmi yedi T L civarlarında satıldığını görüyorum. Bence oldukça güzel. Bununla beraber şurada arkada bir tane klavye var. Ben mesela özellikle yazı yazan bir insanım ve genç aslında öğrenciler çok fazla yazı yazıyorlar ve yazı yazdıklarından dolayı da daha rahat klavyeler almak istiyorlar. Mesela burada şöyle bir klavye var. Bence fiyat performans ürünü diyebilirim. Şu Logitech'in arkadaşlar M K iki yüz otuz beş modeli de yine bence öne çıkan ürünlerden bir tanesi. Bu sadece klavye olarak almıyorsunuz ki bir klavye aldığınız zaman görülüyor. Yani burada numaratik bir klavyesi de var. Bununla beraber hem oyun oynayabileceğiniz hem çok rahat yazı yazabileceğiniz bir ürün. Tabii ki en güzel yanlarından bir tanesi nedir? Takdir edersiniz ki bir adet de Logitech'in mouse ile beraber geliyor. Yani burada uygun fiyat arkadaşlar bu tarz bir klavyeyi de satın alabilirsiniz ama yok ben abi oyuncu klavyesi almak istiyorum diyorsanız oyuncu klavyeleri de hakikaten oldukça başarılı. Ya şimdi öğrencilere ne alınır? Öğrenciler ne alması lazım bu dönemde diye soruyorsanız ya ben özellikle Bluetooth hoparlör, özellikle gençlerin çantasına koydukları ürünler. Şu anda baktığınız zaman bakın burada J B L'in, Grundig'in, Sony'nin çok fazla ürünü var. Yani birçok öğrenci kendi markası, yani kendi açıkçası bütçesine göre ürün tercihini bulunabilirler burada. Hatta bunları burada test etme imkanlarına da sahipler. Bence bu işin en güzel yanlarından da bir tane sesini en azından test edip alma imkanına sahipler. Yani e, özellikle gençlerin çok fazla bu ürünü kullandığını biliyorum. Her markadan, her fiyattan arkadaşlar ürün bulmak mümkün. Yani altı yüz elli T L'de bugün itibariyle altı yüz elli T L'de ürün bulmak mümkün arkadaşlar. Yani burada baktığınız zaman üç bin iki yüz liralara, hatta dört bin liralara da ürün bulmak mümkün. Hatta eğer ya bende daha fazla para var, <laughs> ben çok daha büyük paralar verebilirim diyorsanız on iki bin beş yüz on iki bin T L civarlarında da arkadaşlar burada ürünler bulmak mümkün ve bunları test edebiliyorsunuz. Bence bunlar da oldukça güzel. Burada gelip hangisini almak isterseniz özellikle öğrenci kardeşlerimizin bunları tercih edebileceğini söyleyebilirim. Vallahi arkadaşlar şimdi kafa üstü kulaklık, burada bir grup var burada kafa üstü kulaklık. Farklı farklı ürünler, farklı farklı fiyatlarda burada bulabiliyorsunuz. Yani altı yüz elli T L'ye de şu anda gördüğünüz gibi ürün var. beş yüz doksan dokuz T L'ye de ürün var. Baktığınız zaman yirmi bin liralara kadar çıkan Burada fiyatları görüyoruz. Farklı farklı ürünler var. Ama son dönemde eskiden mesela bunlar hiç kullanılmıyordu. Şimdi son dönemde öğrencilerde çok fazla görüyorum bu kafa üstü kulaklıkları. Hatta bu kafa üstü kulaklıklar sadece burada değil. Şurada ileride de var. Bir de orayı göstereyim. Evet, mesela burada da kafa üstü kulaklıklar var. Hakikaten oldukça fiyat anlamında da kalite anlamında da işin başka bir noktaya burada geldiğini diyorum. Bunlar biraz daha böyle hani oyuncuların kullanabileceği kafa üstü kulaklıklar. Zaten Razer standına baktığımız zaman hakikaten çok ama çok başarılı ürünler var. Özellikle şu yeşil rengin de bakar mısın abi şuna ya? Çok başarılı. Bunun fiyatı da bence oldukça uygun. Ya bunlar işte burada en güzel özelliği şu. Yani MediaMarkt mağazalarının en güzel özelliği. Bunları tek tek burada test edip, deneyimleyip bunları satın alabiliyorsunuz. Çok fazla kafa üstü kulaklık var. Ben açıkçası kullanmayı hiç sevmiyorum kafa üstü kulaklığı ama son dönemde dediğim gibi madem öğrenciler hangi ürünleri alabilir okul için diye bir video çekiyorsak kesinlikle ama kesinlikle yani şu ürünleri tercih edebilirler. Çünkü son dönemde en çok kullanılan ürünlerden bir tanesi şu kafa üstü kulaklıklar. Ya şimdi son dönemde birçok insan görüyordur. Ben de bunu paylaşıyorum. Böyle e, özellikle şu e, direksiyonlarla beraber çok fazla video paylaşılıyor. İnsanlar yani bu direksiyonlarla bayağı e, araba kullanıyormuş hissiyatı açıkçası veriliyor. O ürünler de burada sergileniyor arkadaşlar. Hatta o ürünlerin bence hani en yüksek seviyedeki ürünlerinden bir tanesi de şurada. Logitech'in bu efsane direksiyon seti G yirmi dokuz arkadaşlar. Bu da yine burada bizlere sunuluyor. Bunlardan, bunları da burada satın alma imkanınız var. Yani ben de açıkçası çok fazla merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Yani böyle kafayı kırsam biraz paraya kıysam. <laughs> Paraya kıysam ya şöyle bir set yapmayı inanılmaz istiyorum ben de ama bu da sadece bununla kalmıyor ki. Yani bunu alıyorsun, iyi bir bilgisayara ihtiyacın var, çok iyi bir monitöre ihtiyacın var. Bilmiyorum ya. Bu ürün de hakikaten çok başarılı. Vallahi öğrenciler için ne alınabilir diye soruyorsanız, <laughs> yani bilmiyorum öğrenciler için alınabilir mi ama ben çok fazla e, merak ettiğim şeylerden bir tanesi şurada Oculus'un e, yeni nesil gözlüklerinden var. Bu hatta ha, elle kontrol de var. Şimdi hatta ben bunu test edeceğim. E, test ettikten sonra bakalım öğrenciler bunu alabilir mi alamaz mı? Bir de bundan bahsedeceğim.
Volümü ve kulağını dört aç. Kır rekorunu, adımını sağlam at. Uzmanlarıyla biz kurduk bu takımı. MediaMarkt'la tam zamanı. Uç de uçuralım, çal biz duyuralım. Hedefini göster, on ikiden vuralım. Çık yola tam gaz, yaşa bu firarı. MediaMarkt'la tam zamanı. Sende ışık var, kameranı aç. Akışına uyarız, sen akımını seç. Ve ertelemenin hiç yok yararı. MediaMarkt'la tam zamanı.
Tabii ki öğrencilerin en çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi şu anda da gördüğünüz üzere tablet standındayız. Burada tablet standında çok fazla tablet var. Dediğim gibi her açıkçası bütçeye göre tablet burada görebiliyorsunuz. Hatta şu anda baktığınız zaman mesela otuz üç bin T L'ye iPad Pro da var burada. Fakat ben yani biraz daha böyle fiyatıyla e, ve yani hem tasarımıyla hem de genel özellikleriyle ilgimi çeken arkadaşlar burada şu anda gördüğünüz gibi Samsung'un S yedi Fan Edition modeli var. Yani şu anda bugün itibariyle fiyatı yirmi Eylül tarih itibariyle fiyatı ki bugün de fiyatı değişmiş arkadaşlar. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor.
Oldukça başarılı bir ürün. Yani çok net söyleyeyim, on iki nokta dört inçlik bir ekranı var ve iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksel sayesinde de çözünürlük tarafında oldukça başarılı, P P I tarafında oldukça başarılı. Ben yanlış hatırlamıyorsam Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Yonga seti vardı. Bu tablete baktığımız zaman özellikle oyun tarafında da hem başarılı olacaktır hem de bir şey izleme konusunda oldukça iyi bir performans imzalayacak. Çünkü hem piksel çok yüksek hem de on iki nokta dört inçte özellikle dizi ya da film izlemek çok keyifli olabilir. Hem ailelerin hem de öğrencilerin severek kullanacağı ürünlerden bir tanesi. Bu arada şunu da söyleyelim. Öğrencilerin takdir edersiniz ki, e, okuldan döndüklerinde derslerini tabletten de takip ettiğini, tabletten de yaptıklarını görebiliyoruz. Bu da özellikle hem dediğim gibi ailelerin hem de öğrencilerin kullanabileceği bir ürün. Evet, benim MediaMarkt Zorlu mağazasına aktaracağım şeyler bu kadar. Ya abi öğrenciye ne lazım değil ki ya? iMac lazım abi öğrenciye. Yani hakikaten. <laughs> Bu arada da fiyat da gayet iyiymiş iMac için. E, onu da değerlendirebilirsiniz. Ama e, ya iMac'lerde oyun oynanmıyor. Onu da söyleyelim. Apple'ın evet oynanabilir oyunları var. Bir şey söylemek hani çok doğru değil ama oynadığı oyunlar var ama her oyunu Apple tarafında oynamanız takdir edersiniz ki mümkün değil. O yüzden e, benim MediaMarkt Zorlu mağazasına aktaracağım şeyler bu kadar. Öğrencilere her şey lazım. Yani buraya geldiğinde bir öğrenci eminim <laughs> yani onu da alayım bunu da alayım der. E, her şey lazım öğrencilere. Ama ben elimden geldiğince böyle uygun da fiyatlı ürünleri açıkçası sizlerle paylaşmak isterim. Ama dediğim gibi hem uygun fiyatlı ürünler hem de çok pahalı ürünleri burada bulmanız mümkün. Kendi ihtiyaçlarınızı belirledikten sonra MediaMarkt mağazasına gelip burada MediaMarkt çalışanlarıyla da e, açıkçası böyle konuşarak en iyi ürüne sahip olabilirsiniz. Benim MediaMarkt Zorlu mağazasına aktaracağım şeyler bu kadar. Size seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.